Yani bunu videomda da dile getireceğim uzun bir şekilde. Yani ben harcamayı da seviyorum, paylaşmayı da seviyorum. Yani gerçekten paylaşıyorum. Elimden geldiğince tabii ki. Ha, lüzumsuz harcama yapıyor muyum? Yapmıyorum. Kıyafete ihtiyacım varsa kıyafet alıyorum. Öyle gidip deli gibi her gün kıyafet peşinde koşmuyorum ben. Dışarı çıktığım zaman işte çok dışarı çıkmayı sevmiyorum zaten. Mesela ne yaptım? Karadeniz'e gittim, oradan aldım. Hatta sizler dediniz İstanbul'da kıyafet yok mu diye. Ben çünkü her dakika çıkan bir insan değildim. Değilim. Orada da merkezdeydik. Kıyafetler vardı. Öyle aldım yani. Aman alırsak yersek hayat güzel. Başka vallahi çekilmiyor. Ama varsa alıyorum. Yoksa da duruyorum. Durmasını da biliyorum. Almasını.